Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge oynayacağız.
Arkadaşlar. Bir dakika.
Gülme challenge'ın kurallarını anlatıyoruz. Biri buraya geçti. Mesela ben buraya geçtim.
Nasıl?
Fatma Betül eğer gülerse kaybediyor.
Bertan da. Evet.
Berat falan karıştı.
Mesela diyelim ki Yusuf da güldü. Bir ceza var orada.
Evet. He, işte cezamızı da anlatıyoruz.
Cezamıza ne biliyor musunuz?
Cezamız.
Cezamız ne olsun usta?
Bence cezamız arkadaşlar çok kötü bir şey olsun.
Olsun.
Popomuzun üzerine düşeceğiz.
Hayır. Hayır.
Aa!
Hayır usta. 2-3 dakika tek ayak duralım ya. Hayır. Öyle bir de.
Tamam, 2-3 dakika tekrar üzerine duralım. O kadar acımasız olmayayım. O zaman başlayalım. Taş taş makasla kim kazanırsa o. O.
1, 2, 3.
O.
Taş, kağıt, makas.
Aa, sen sahneye geçiyorsun. Tamamdır arkadaşlar şimdi.
Sahnede bu arada.
Güldür seni.
Nasıl güldürebilirim? Dur bir düşüneyim şimdi.
Evet arkadaşlar, düşünmesi ben de ekrana bakıyorum.
Ne olabilir? Arkadaşlar ne olur size yorumlara yazın. Nasıl güldürebilirim? Yusuf dayım. Bir dakika.
Şimdi bir yaptır bir şey düşün.
Bir dakika. Evet, ne olabilir? Hemen düşünelim birazcık. Mesela YouTube'dan
Hı.
şöyle bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Ne?
Nasıl? Nasıl diyeceğim?
Arkadaşlar bu bir şey yapmayı.
Yusuf da gel sen sahneye.
Tamam, ben sahneye geçeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım bu arada.
Bak. Şimdi ne yapsam acaba? Şimdi evet. Evet arkadaşlar, sıra Fatma Betül'de. Arkadaşlar Fatma Betül sahneye. İçinden gülüyordu arkadaşlar. Neyse o ne yapıyorsun?
Ama içinizden gülmek varmış.
Tamam, var var.
Çünkü çok komik şeyler yapınca gülebilirim.
Hadi ya.
Öylesine yapacağım.
Arkadaşlar heyecanlıyız. Siz de izleyin şöyle.
<laughs> Kendine gitti. Ama her sahnedeyken ama kendisi gülmek var bu arada, kendisi gülebiliyorum. Neyse.
Arkadaşlar sıra bende arkadaşlar. Şimdi. Oy.
Anlayayım arkadaşlar.
Oh. Oh. Ah. Bütün de parçacık çıktı. Sıvı sıvı ben tuvalete gidiyorum. <laughs> Bak gelin arkadaşlar. Tebrikler lan.
Mutluyum bu arada arkadaşlar.
Hadi. 3, 2, 1 başla.
Evet arkadaşlar, komik miydi? Hiç komik değildi.
Ay kolum kırıldı. Kolum kaptı.
Tamam, sıra bende. Şu Fatma Betül var ya. Var mı var mı? Eller ayakları. Çok güzel sanatları. Red Bull, Red Bull iç. Çok bir şey ya. Allah! Allah belanı! Aa! Aa, deliriyor! Aa! De sahneye. <laughs> Ah, deli.
Ama sahnedeyken
Hadi. Ya deli arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güleceğim neyse. Yusuf da var ya, seni doğurdum mu doğurdum ya Yusuf da. Yusuf da var ya.
Senin tuvaletini ben yedim. Git bakalım.
<laughs> Bitti.
Başla.
Bitti.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir şeydi. Sıra bende. Bu ne? Bu ne? He, bu bot. Anladım, bu bot. Ben gidiyorum. Bir şeyler daha da öğreneceğim.
Bot.
Oh! Oho! Zombilerin beli var mıymış la? Geç bakayım sana. Geç.
Kaybettim.
Vallahi hadi yapıyor. Yerim seni.
Kaybettin. Gel gel.
Yok ya. Yok, sen başlayana kadar benim gülmem var. Sen başlayana kadar.
Ana bu neymiş? Bu ne ya? Allah Allah. Acaba bu neymiş bakayım. Aa, bir şey demiş. Bak gitmiş olmuş. La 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 la. Uy, oh, düştü.
Benim aynısını yapıyor arkadaşlar.
Tam kırıldı.
Hırsız. Yorumlara hırsız Fatma Betül yazın. Yorumlara kalp bırakıyorum.
Arkadaşlar kendi hırsız, ben onu yapacaktım. Hani Aa, şimdi Yusuf'la izliyoruz.
Hadi sıra bende. Anne, popomu temizler misin? Ne olur popomu temizle. Popom kirlendi.
Tamam.
Popom! Ama popom!
Tamam bitti. Hadi bitti.
Popom ne yara çıktı?
Anne. Ne? Tamam ya, bir şey var.
Oğlum bu komik miydi şimdi? Deş deş. <laughs> Neyse anne de yine. Ama cidden gelsene lo. 2 saat burada resmen klozetle bir durdum ya lo.
Lo, niye orada duruyorsun niye? Git de şurada 2 dakika video çek.
Yok. Ya yok ya, ben video çekmem. Ben klozete oturmaya gidiyorum.
Oraya istiyorsan telefonu da al be.
Ah, gittim arkadaşlar. Ben sıra babam ödülde.
Bir dakika arkadaşlar.
Ne oldu?
Aba. Neyse artık. Ah.
Gel.
Ah arkadaşlar.
Yatak hazırım.
Ya yas. Yatak kırıldı.
Bir dakika. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, siz de bu sırada abone olup like atın. Hadi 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 hadi.
Evet, başladık. Bir. Anne! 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 Ayva çikolata var. Hayır oğlum. Çık çık çikolata, çık çık çikolata, çık çık çikolata.
Anne bir de şatıcı var.
Çık çık çikolata, çık çık çikolata.
Tamam lan oğlum, 2 saat videoyu bitireceğiz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Sıra bende. Oh. Ne güzel bir açmış bu.
Ben de geliyorum kanka.
Lan git lan. Git lan. Git lan. Aa güldü. Güldü.
Ha, sahneye gülmek var bu arada.
Ama sen niye sahne istiyorsun?
Sahneye çıkmak var bu arada.
Ya.
Abi sen video çekmek istiyorsun. Ya bu kanka birazcık şey yap. Falan ne biliyorsun mesela öyle.
Kanka popomu temizle hadi.
Temizlemem kanka bak.
Temizle lan.
Yok ye.
Temizle lan.
Aa, sen de sıkıntı.
Güldün. Evet arkadaşlar, etten de düştü. Fatma Betül de güldü. Hadi bakalım tekrar üzerinde.
Ceza. Tamam. 2-3 dakika durabileceğim.
Tamam. Ama senin için ben de duracağım Fatma Betül. Senin için ben de duracağım arkadaşlar.
Arkadaşlar duruyorum bu arada. Yok. Tamam bitti sıra sende.
Al tut teli al. Evet arkadaşlar. Ben burada seçeceğim.
Şöyle.
Evet şimdi evet.
Aa, Yusuf.
Ne oldu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duruyor. Hatta halay bile çekiyor.
Bir dakika. Usta al şunu.
Evet arkadaşlar.
Ben şöyle.
<laughs> Düştüm arkadaşlar. Neyse 2 dakika 1 dakika dayandım. Fatma Betül'ün tuvaleti var. O tuvalete gitti. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Fatma Betül yerine tabletle videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bitirelim mi lan? He? He? Hı hı. Evet arkadaşlar. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Tamam mı lan? Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yaparsanız size elmas kılıç. Bu abartmalı olmadığına. Evet, üstündeki Sonic kıyafeti sizin uyuy. Evet. Ne diyor ama.
Zorlu kaç kişi istiyor senin?